Bu Japonlar çatır çatır İngilizce konuşuyor üstad.
Evet, hepsi bilir.
Vallahi bende dil yok biliyorsunuz. İşte öyle çat pat tarzanca.
Doğrusu ben de öyle. Hoş geldin, nasılsın, iyi misinden sonrası yok. Bir dili doğru dürüst konuşamamanın çok acısını çektim üstad.
Ben bu yüzden ne işler kaçırdım bilsen üstad. Ama kursa gideceğim önümüzdeki yaz İngiltere'ye.
Hmm.
Ayıp değil ya.
Ne ayıbı canım, keşke ben de yapabilsem o işi.
Bizim Cem konuşamaz mı o adamlarla?
Onun İngilizcesi de yeterli değil. Biraz pratik yapması lazım. Değil mi Şükrü?
Ha? Evet abi.
Cem'in İngilizcesiyle işin ayrıntılarına inemeyiz.
Bir tercüman tutsak?
Olabilir. Ne dersin Şükrü?
Ne gibi abi?
Ne ne gibi oğlum? Dinlediğin yok ki konuşulanları. Daldın gittin gene. Nerelerdesin?
Özür dilerim. Dün gece pek uyuyamadım da.
Biz görmeyeli bu şirkettekiler kış uykusuna yatmış anlaşılan. Bir kahve söyledik altı ay oldu.
Ya rezalet.
Nereye Şükrü?
Kahveyi söyleyeyim diyorum.
Koskoca genel müdür kahve mi söyler ya?
Bir dakika abi. Bunlara ara sıra baskın yapmazsan işler yürümüyor.
Üstad pek benimsemedi galiba bu işi.
Yok ondan değil. Kızı Berlin'e gidiyor ya, aklı orada.
Ha şu mesele kolay değil. Kız evladı da babaya düşkün olur.
Adam kırk yılda bir şirketimize geliyor. Oldu mu bu şimdi?
Ya.
Abim kış uykusuna yatmış bu şirket diyor.
Öyle vallahi.
Sana da söylüyorum bunları Ergun.
Evet efendim.
Her şeye evet deme.
Evet.
Bilge gidiyor ya, çatacak yer arıyor.
İyi ki geldin dedi. Sen olmasan ben bu işi bitiremezdim.
Amma yaptın ha.
Öyle dedi. Ben kanundan ne anlarım?
Bu dünya ikiye ayrılır zaten. Kanun bilenler bilmeyenler.
Bilge bu hafta sonu mu gidiyor dedi.
Hı hı.
Amcam çok sinirli.
Ne yapıyor?
Ühü dedi. Hepimize fırça.
Şuraya bak, ne havlu var ne kağıt.
Hemen gönderiyorum Şükrü Bey.
Teşekkür ederim, biraz geç oldu. Kahveler geldi mi?
Geldi efendim.
Aman neyse.
Kızım, biraz ilgilensene şu işlerle. Tuvalette kağıt olmaz mı? Ne ayıp. Adam zaten hırs çıkaracak yer arıyor. Görmüyor musunuz? Barut gibi. Hmm. Hayırlısıyla şu kızı bir gitse de. Oo, aman efendim, hoş geldiniz.
Amcam burada mı?
Sayın müdürüm, sayın patronum, sevgili kayınpederiniz içerideler. Sizi bekliyorlar efendim.
Ha baba.
Hoş geldiniz üstad.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin baba. Hallettiniz mi Cem?
Evet baba, ortaklık mukavelesi tamam.
Ha.
Aslandır benim damat, aslan.
Otursana baba. Ha. Ee Şükrü Bey, sıvak oldu.